Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte BB Racing'in 4. bölümünü yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce şuradan bir sandıklarımızı falan açalım. Tabi bunlar da boşuna gitmesinler. 478 lira gayet güzel arkadaşlar. Bakın paramı da bayağı bir çoğalttım. 7000 ne yaptım? Evet, 8000 oldu arkadaşlar. O kadar fazla biriktirdim ki yani. Çok zor biriktiriliyor. Ha, 750. Bu boynuzu yaparım. Şu 1800 istiyor. Da 1800 istiyor. Şu da arkadaşlar ya burada hepsi neredeyse 1800 istiyor. Fullememi, şu 750 bunu yap. O da çok işime yaramayacak ama yeni gelen ne? Ha bu. Yok muydu bende ya? 6827 kaldı. 8000 iken birkaç kutu açtım ve bakın ne kadar param kaldı. Şunları oynayacağım arkadaşlar önce. Şu Daily Challenge'ı bitirince böyle bir tane sandık var en sonda arkadaşlar. Onu alacağım tabi. Bakalım o sandığın içinden ne çıkacak. Ben de hiç açmadım. Umarım güzel şeyler çıkar. Şuradan bugün salı mı? Thursday. Thursday salı demekti galiba. Hop. Allah ya geçemedim. Son yerde geçseydim. Abi basamadım ya, basamadım valla. Bayağı bir azaldı zamanımız ama gene de iyi gidiyoruz. Arkadaşlar bir de buranın tamamen yani hepsini tamamen bitirirseniz burada size artı bir süre veriyor ve süreniz gitmiyor buranın hepsini yaparsanız yani. Ama bunların içinde gitmiyor. Biraz zormuş ya bura. Hop şunu alalım. Tamam güzel. Of ya çok kayıyorum ya. 3 2 abi Allah ya Allah ya. 2349 oldu skorumuz ve 14. olduk arkadaşlar. Çok güzel ama ben tabi şimdi kaçıncı olacağım? 30. falan olacağım arkadaşlar. Çünkü herkes her saniye... Ana attı beni. Evet arkadaşlar oyundan atmıştı, geri girdim. Kaçıncı olduk şimdi? Bakın arkadaşlar 30. olduk. Dediğim oldu. Bir kere giriyorsunuz zaten her saniyede dakikada birisi giriyor. Direkt birinciyken yani bildiğiniz 10. 20. oluyorsunuz. 30. iken de tabii 50. 60. olur yani.
Sizin skorunuz kötüyse o biraz sorun olur. Sizi bayağı bir düşürür abi. Sıralamadan alta. Hadi vallahi geçtik. Bu sefer iyi gidiyoruz, evet. Bu sefer iyi. Şuraya da geçtik mi? Oh güzel, tamam. Şu anda çok iyi gidiyoruz. 18 saniyede. Orası biraz kötü oldu da. Neyse 15 oldu en azından. Şöyle burayı da geçelim. Ya buradan dönemiyorum ya. Orada mı sıkıntı var? Bende mi sıkıntı var? Anlamadım. Şuradan yeniden bir saniye alalım. Dön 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 dön. Abi ya orayı geçemedim. Galiba önceki skorumuzdan daha iyi yapacağız diye düşünüyorum. Umarım yapabiliriz. Abi ne oluyor? Araba ters çevrildi. Hemen şuna basalım. Ben niye önceden bunu yapmayı unutmuşum ya? Valla unutmuşum. Kötü oldu unutmam. Abi, abo abo arkadaşlar. Hadi be, basamadım be. Gene de bayağı yüksek oldu skorumuz. Kaçıncı olduk? 27. olduk. Şimdi bizi 30'a falan atabilir. Ya da direkt 27'de kalırız arkadaşlar. Allah Allah. Evet arkadaşlar, yeniden durduruldu dedi. Ben de yeniden çıkıp girdim oyuna. Umarım bir daha bir şey yaşamayız. Aa, 27. olduk. Her çıktığım zaman bu oluyor nedense. Acaba normal yarışta da çıkacak mı? Onu da deneyelim hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdik. 5. olarak başlattı bize. Ya da 6. 5.ydik ama 6. olduk. Bu benim sevdiğim yerlerden değil arkadaşlar. Biliyorsunuz. Burası çok şey ya. <laughs> Onlar ters şeye dönmeye bastı. Abo. Beni vuramadı en azından. Bak bu da rampada bayağı bir uçuyormuş ya. Üçüncüyüm. Şu anlık iyi gidiyoruz ama ben gene uçacağım için aldım en azından. Onu en azından alabildim. Abi şuna basalım bir. Adamı yavaşlatmamız lazım. Ya bari bir tane vereydiniz. Şöyle dönelim. Güzel gidiyoruz. O adam bir şey kullandı. Ne kullandı? Ambulans kullandı, evet. Abi ben bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Çarpıp çarpıp duruyorum. Onlar da çarpsa da gene de geçemiyorum ya. Geçemiyorum yani. Niyeyse. Geçilmiyor Allah'ım. Şimdi geçeceğim. Abi abi hayır hayır, araba çok kötü oldu. Araba bayağı bir kötü oldu. Hadi alalım. O neydi Allah aşkına ya? O neydi ya? İkinci turda da bari şunu kullanalım. Ah be ya, geldik. En azından adam kötü yere koymuş.
Bak direkt kaçıncı yaptı beni. O yağ yüzünden kaçıncı oldum ya, görüyor musunuz? Çok kötü oldu. 3 ejder. Hadi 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 birinci hadi. Abi abi var ya çok kötü oldu. Hadi bitişisine yakınız. Ya bunları kim kullanıyor Allah aşkına ya. Sonuncu bize bir şey kullanıp duruyor. Şu ejderhayı atacağım da donması çok uzun sürüyor. Ya boşuna sallayayım artık. İkinci olduk. Bakalım atacak mı? Atarsa gene kötü olacak. Atmadı. Tamam güzel. Sadece bu yarışlarda atıyor. Gene attı. Arkadaşlar ben en iyisi hiç girmeyeyim. Hiç bunlara katılmayayım. Daily Challenge'ı sonra yaparım ben. Şöyle bir bakalım da markete neler var. Bu güzel midir ki ya? Abi yanlışlıkla aldım. Vallahi yanlışlıkla aldım. Ah, ah. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Yanlışlıkla aldığım şeye bak. Güzel mi? Ona bakayım en azından. Bu ne? Bu arabada gözükmez ki ya. Şu Lamborghini de deneyeceğim. Bunu alalım. Bir de şöyle bir bakalım ona. Bu güzel de. Yani o kadar güzel değil de tabi. Bu daha güzel ama arkadaşlar. Uyuyor buna. Şimdi Lamborghini'yle yarışacağım. Hangi haritaya girdim bilmiyorum ama galiba güzel bir haritaya girdim diye düşünüyorum. Hemen girdi bu da. İkinci olarak başlattı bizi yarışta. Bakalım. Abi yok artık ya, yok artık. O kadar hızlı başlangıç mı olur ya? Direkt dördüncü yaptılar beni. Abi dördüncüyüm hala. Turbo çıktı iyi de. Şimdi birisi bana bir şey... Allah Allah. Abi bunu da çok sevmiyorum ya. Turbom bitmedi en azından. Şunu da at şöyle. Hayır bak. Çok sinir oldum. Bana kullanıp kullanıp duruyorlar. Atayım da bari. Yavaşlasın. Birinciyi diğeri yaptım. Onu birincilikten düşürdüm. Bak geçme beni. Geçme. Sen zaten araban yavaş. Abi şaka şaka. Benimki daha yavaş. Aa bak şimdi nasıl geçeceğim. Of of of, öyle güzel geçtim ki 5. yaptım. Bak adam el sallıyor, ben de salladım. <laughs> O drift. Şuradan geçelim hızlıca. Burada özel gücümü kullandım, gitti. Hadi bakalım, hadi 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 geçeceğiz sizi, geçeceğiz.
Hop. Abi hayır hayır hayır, o çok kötü. Hayır, o bombalar çok kötü ya. O bombalar çok kötü. Hiç sevmiyorum o bombaları. Bak nasıl geçtim seni. Abi her şeyi kullanıyorlar. Bu nedir ya? Oh canıma değsin. Şöyle dönelim. Sinyalime yakalandı. Ne oldu? Ne oldu? Sinyalin mi gitti? Abi şunu Poco'ya atarsak. Poco diyorum ya. Şu hayalet sürücü. Ghost Driver. Öyle bir ismi var. Çok değişik. Ve üçüncü olduk. Bir yıldız kazandırdı bize. Sonraki... Aha arkadaşlar 7. seviyeye geçtik. Tamam. Kasırga çıktı. Polis sireni çıktı. Bir de şey. O ne? Zıplatan tekerlekler. Şimdi yeni, yeni karakter çıkacak. Ondan sonra araba. Sonra yeni yarış pisti çıkacak. Neyse ben direkt başka bir karakter alacağım. Kullanmadığım böyle bu. Mesela havuç atan. Havuç atan. Bakalım işimize yarayacak mı? Yarar bence. Birinci olarak başlattı bizi. Bakalım kaçıncı olacağız şimdi. Direkt ikinci, üçüncü olduk tabi. Hop dördüncü olduk. Beşinci olduk. Şimdi altıncı olacağız. Allah Allah. Şuradan geçelim. Bir adam da salak mıdır? Işınlanıyor ya. Allah dönemedim. O çok sıkıntı oldu. Hadi şuradan geçelim. Şu ejderhayı da atalım. Bekleyin ben geliyorum. Şöyle geçelim sizi. Birinci orada zaten onu kullandığım zaman. Üçü de çat. İkisi gitti. Onu bana vereydiniz var. Bak nasıl geçtim. Onun arabası hızlı tabi. Hızlı olunca da geçemiyorum. Oh arabanız yandı. Abi hayır çok sorun. Hayır. Of çok kötü oldu. Bayağı kötü oldu. En azından o ya bir sürü adamları gıcık edecek diyecektim ki. Şu robot çok şey ya. Şunu kullandım o zaman. Avuç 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 abi. Bari sağa sola döneydim ya. Al ben de sana sinyal kullandım. Şuradan. Üçüncüyüm. Birinci olma şansım çok az. Hatta o kadar az ki. Bak abi zıplatan tekerlekler yaptı adam. Ay da kullandı. Oh mis oh. Tabi. Ulti kullanmak sizin işiniz. Şöyle gidelim. Çık ben geliyorum. Çık çık çık. Koş. Geçtim en azından onu. Hayır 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 hayır.
Kim yaptıysa onu. Birinci olacakken olamadım ya. Şunu şöyle kullanalım ikisini de. Zaten yarışımız bitti. Son bir tur daha atacağım arkadaşlar. Sonra bitireceğim videoyu. Şu sandığı da açsak mı diyeceğim de yok ya. Bir şey çıkmıyor zaten içinden. Hani yeni araba, karakter falan çıksa güzel bir şey olurdu da. Çıkmıyor da yani. Brawl Stars falan gibi değil. Direkt 5. oldum ya. İkinciyken direkt 5. mi olunur? Çıkın ben geliyorum. Çıkın. Çık koş. Düş. Bak nasıl geçeceğim. Geçeceğim oğlum hepiniz turboyla. Tam da turbo çıktı şansıma. Abi niye zıplattın? Beni niye zıplattın? Abi yok artık. Gene zıpladım. Bak. Benden ne istiyorsunuz Allah aşkına? Ne istiyorsanız vereyim. Beni uçurmayın yeter ki. Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Uçurma şimdi mi biter Allah aşkına? Bari şimdi bitmeyeydi. Şunu kullanalım. Benim daha havucum var oğlum. Tavşanım ben, tavşan. Daşvan. Çıktım lan ben geliyorum oğlum. Boynuzlu adam değil de. Abi yok artık ya. Yok artık yani. Üf, çok kötü oldu. Bayağı bir kötü oldu galiba şu an. Sonuncu olacağız. Son maçımızda sonuncu olmasın ya. Birinci olmasını isterdim. Birazcık yaklaşsam havucumu atacağım. Havucumu atsam da boşuna gitmesin diye. Abi gene bu çıktı. Neyse. Da işimize yarar herhalde. Onları yavaşlatsın yeter bize. Şu gizli geçitten geçen olmasın da. Abi birine geldi. Beşinci olduk. Diğer ikisine de geldi. Neyse bize işlemez. İşledi be. Şu sinyallerini keseyim bunların. Havuç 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 havuç. Oğlum havuç. Havuç geliyor. Havuç bir işimize yaramadı ama en azından sonuncuyken üçüncü olabildik yani. Güzel. Neyse arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. 5. bölümde görüşürüz o zaman diyorum arkadaşlar. Yani bay bay.